Aa, açtım.
Aç hemen çıkacağım. Aç kapat. Dur. Ha kapat kapat kapat.
Aa, baba. Aa.
Ya niye kapatmıyorsun?
Baba kaçtı iki tane.
Muhammed ya bir tanesini. Muhammed ben bunları içeriye kıstırınca sen de onları kapat, tamam mı?
Kıstırmıyorlar ki.
Gelsenize pisi pisi. Tung tunglar.
Baba benim sesimden geliyorlar, gel.
Tung tunglar gelin tung tunglar. Tamam sen çık çık. Bunlar tamam bana yapıştılar.
<laughs> Tamam.
Tamam mı? Bir tanesi yok meydan.
Diğer kapıya gel. Diğer kapıya gel.
Tamam sen aç, ben kaçacağım, kapat hemen. Aç.
Aa, açamıyorum.
Muhammed açsana.
<laughs> Açtım. Açtım.
Koş.
Baba çıkıyor bunlar.
Tung tungların saldırısına uğradık.
Yeah.
Aa, Muhammed ben buldum yolunu. Bunları suya atacağım.
<laughs> Aa.
Gelin peşimden. Gelin peşimden de görün bakayım. Boğulacak mısınız, yüzecek misiniz görelim size. Hadi bakalım yüzüyor musunuz? Muhammed bunlar yüzebiliyor.
<laughs>
<laughs> Bunlar yüzebiliyor.
Gel baba gel.
Bunlar yüzebiliyor Muhammed. Tung tunglar yüzebiliyor. Allah'ım yarabbim kaldık biz burada.
Baba ya.
Kurtarın beni.
Baba.
Kurtarın beni. Muhammed peşimi bırakmıyor bunlar, benim yapıştılar bu. Aa, biz bunlardan nasıl kurtulacağız?
Baba.
Ben buldum nasıl kurtulacağımızı.
Nasıl?
Bak şimdi iyi izle. Bak şimdi ben bunları götüreceğim ta nereye.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Gelin bak sizi nasıl yapacağım şimdi bakın gelin. Gelin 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 gelin. Gelin.
Baba nereye getiriyorsun onları?
Bak bak göreceksin ben bunlardan nasıl kurtulacağım. Bak gelin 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 gelin.
Ee?
Geliyor musunuz? Sizi büyük okyanusta götüreyim.
<laughs>
<laughs> Bunlara bak ne yapmışlar ya. Ya tren gibi olmuş ya Muhammed, bunlar üst üste ne yapıyorlar? Muhammed çok şükür bunları atlattık. Şimdi ben kralın yanına gidiyorum. Sen burada kal, tamam mı? Beni bekle.
Tamam baba.
Oradaki mağarada görülecek bir hesabım var. Tung Tung kralı içeride olmalı. Girip içeriye bakmam lazım. Aa işte orada. Koltuğunda uyuyor baksana. Şimdi görür o. Hiç nöbetçi bekçi de yok. Ben anlamadım. Bu işte bir iş var ama. Ellerini kaldır sahte Tung Tung kralı.
Hmm, seni bekliyordum küçük adam. Senin geleceğini tahmin etmiştim. Seni kimin gönderdiğini de çok iyi biliyorum. Seni o küçük tung tung olacak hain gönderdi, değil mi?
Ne haini? Ne diyorsun sen? Anlayamadım ki. Ben buraya Tung Tung'ların intikamını almaya geldim. İsyan çıkartıp da krallığı ele geçirmişsin.
Krallığı ele geçirmek mi? Bu krallık babamdan bana kaldı. Ben burayı ele geçirmedim. Saltanat sırası bana geldi ama içimizdeki bazı tung tung hainler krallığı ele geçirmeye çalıştı. Onları da dışarıda görmüşsünüzdür belki de. Kafeslerde tutukladık.
Ne? Dışarıda mı? Dışarıda ele mi geçirdiniz? Ama biz onları yanlışlıkla serbest bıraktık. Demek gerçek hain onlardı. Beni kandırdı demek bu Tung Tung. Ben bundan onun hesabını sormayı bilirim ama.
Ya işte böyle evlat. Bizim krallığımızı ele geçirmeye çalışanlara karşı yapılan bir şeydi bu. Başka bir şey yok ama gereken cezasını verdik. O küçük tung tung da elimizden kaçıp gitti. Umarım başkalarına da zarar vermemiştir.
Olamaz.
Olamaz. Benim acilen gidip bazı kişilere haber vermem lazım kralım. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettim.
Bir şey değil evladım. Yine canın sıkılırsa her zaman bizim adamıza gelebilirsin. Seni her zaman misafir etmek isteriz.
Muhammed! Olamaz. Acilen gitmem lazım. Muhammed! Muhammed! Muhammed!
Efendim baba.
Acilen gitmemiz lazım. Gel. Atla botu. Acilen gitmemiz lazım Muhammed.
Atladım. Ne oldu baba, ne oldu?
Muhammed, tung tunglar var ya bizi kandırmış. Evimize aldığımız tung tung hain çıktı. Gerçek kralla konuştum. Oranın gerçek kralı varmış. Bizim evimizdeki tung tung ona hainlik yapmış. İsyan çıkartmışlar. O kafesteki tung tunglar da hainin arkadaşlarıymış.
Bize saldırıyorlardı zaten.
Evet, bize saldırıyorlardı. Biz onları yanlışlıkla dışarıya çıkarttık. İnşallah başımıza bela olmazlar. Gördüğümüz yerde onları patates edelim, tamam mı?
Tamam baba.
Hemen şuradan park edelim de atlayalım.
İnşallah burayı istila etmezler.
İnşallah Muhammed, gel bekle beni.
Geliyorum.
Hadi Muhammed, acilen arabaya binip gidelim. Eve gidip de o tung tung'tan hesabını soracağım bunun.
Evet, bence de sor baba.
Atla. Bizi kandırmak ne demekmiş görecek. Ben de nasıl da inandım ona.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Yoksa baba çok sinirlenirim.
Muhammed, sen bu işe karışma. Ben bu işi halledeceğim, tamam mı?
Tamam baba.
Sen arabayı al buradan uzaklaş. Ya da arabanın içinde kal. Beni koru, burada dur. Nerede o? Nerede o? Kesin yukarıda. Bir bakayım hemen. Şimdi görürsün sen. Burada da yok. Nerede acaba kim bilir? Bir üst kata bakayım. Evet, işte burada. Yatıyor. Beyefendiye bak. Nasıl da yatıyor. Kalk çabuk seni hain. Çabuk uyan.
Hı, ne oluyor?
Seni hain seni. Demek bizi kandırırsın ha? Anlamayacağımızı zannettin değil mi?
Tüh be, demek anladın. O yaşlı ihtiyar demek seni ortadan kaldıramadı.
Her şeyi öğrendim. Merak etme. Artık Tung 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 adası refaha kavuştu. Sizin gibi kötü insanları da oradan temizledik. Arkadaşlarını da kafese tıkamışlar zaten. Şimdi görürsün, ben seni yakaladığıma göre hapisi boylayacaksın.
Hayır, yakalayamadın.
Nasıl yakalayamadım?
Şimdi görürsün.
Gel buraya. Gel buraya.
Hayır, kaçacağım. Beni yakalayamayacaksınız.
Bir an önce onun peşinden gitmem lazım. Onu kaybedemem. Yakalamam lazım. Yoksa herkese bela olacak bu. Muhammed nerede? Muhammed de yok. Neyse. Onu, acilen onu gidip bulmam lazım. Muhammed'e sonradan bakarız.
Nereye gitti acaba? Hiçbir yerde göremiyorum. Buralarda da yok. Ne tarafa gitmiş olabilir acaba? Burada da yok. Dur şuradaki gazete bayine bir sorayım bakayım. Hey sen, burada tahta bir adam gördün mü? Böyle tahtadan bir adam. Böyle bacakları olan tahtadan olan bir adam gördün mü buralarda?
Hayır efendim, buralarda öyle birini göremedim. Görseydim söylerdim. Aa, unuttum. Şu ilerideki alışveriş merkezine doğru birini giderken gördüm.
Teşekkürler dostum. Hemen gidip bulmam lazım onu. Demek ki buraya gitti. Şöyle bir park edelim. Bakalım nereye saklandı. Neredesin Tung Tung? Neredesin? Burada yok. Aha, içeride. İçeride Tung Tung. Şimdi sen görürsün. Sessizden gitmem lazım. Buradan doğru dolaşalım. İşte buradasın.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Gel. Yakaladık, gene kaçtı. Gel buraya Tung Tung. Gel.
Kaçacağım.
Gel buraya. Bu. Yine kaçtı elimden. Nereye kaçtı bu sefer? Nereye gitti gene bu ya? Nereye gitti? Gitse gitse buralara bir yere gitmesi lazım. Camiye gidip de namaz kılamaz herhalde. Dur bakayım, buraya mı girdi acaba? Burada da yok. Buralarda da yok. Nereye gitti bu adam ya? Tung tung neredesin? Çık dışarı. Tung tung. Tung tung. Tung tung neredesin? Nerede bu adam ya? Nereye gitti bu adam? Bulamıyorum. Galiba biz bunu bulamayacağız. Emniyet güçlerinden yardım mı istesem, ne yapsam acaba? Ne? Sanki bir ses duydum. Bakayım arkama. Bunlar mankenmiş. Aa, burada Tung Tung'a benzeyen bir tane manken var. Ama mankenler genelde tahtadan olur. Bunu anlamanın tek bir çaresi var. O da tabii ki de bu. Bir vurayım bakayım. Eğer gerçekse anlarız zaten. <laughs> Al sana.
Aa!
Aha, yakaladım seni. Gel.
Hayır.
Gel buraya.
Hayır. Ay, yavaşladım.
Al sana. Al. Al sana Tung Tung.
Kaçacağım.
Tung Tung al sana.
Kaçacağım. Hayır.
Dur.
Hayır.
Al sana.
Hayır, kaçacağım.
Çabuk, dur çabuk, dur.
Hayır. Hayır. Hayır.
Kaldır ellerini çabuk.
Tamam, teslim oluyorum.
Ya yürü.
Yürüyorum.
Yürü çabuk, karakola doğru yolumuz var. Seni böyle yakalarlar. Beni kandırmak neymiş, cezasını çekeceksin. Gir içeri çabuk.
Nereden?
Düz git. Sağdan sola. Şimdi sola gel.
Tamam.
Canımı sıktın sabahtan beri zaten. Gir çabuk içeri. Çabuk.
Yemek yok mu ama?
Sabahtan beri canıma bezdirdin benim. Seni yakalamak için canım çıktı. Asıl acıkan benim. Bir güzel gidip karnımı hamburgerle doyuracağım. Sana da birazdan bir şeyler göndeririz. <laughs> Planlarının hepsi boşa düştü.
Ne yemeği göndereceksiniz?
Orasına bakacağız artık. Hadi görüşürüz. Benim adım Oyunmania. <laughs>
Hayır.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım.
Oh be, bu zorlu görevden sonra hamburger yemek çok iyi geliyor. Mis gibi hamburger. Ye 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 ye. Oh.
Oo baba, bana da yok mu?
Oo, Muhammed de gelmiş. Olmaz mı Muhammed? Hemen geliyor.
Baba, yakaladın mı o suçluyu?
Evet Muhammed, yakaladım. Şu an Kodes'te içeriye tıkadım onu.
<laughs>
Bizi kandırmanın cezası neymiş gördü.
Baba, en iyi dersi vermişsin ona.
Muhammed, sana bir sürprizim var. Tung Tung kralı bize kocaman hediyeler verecekmiş. Bir dahakinde bizi adasına bekliyor.
Gerçekten mi baba? O zaman gidelim.
Tamam Muhammed, en kısa zamanda kralı ziyarete gider. Bütün hazinelerimizi alırız ve zengin oluruz. Bu hikayede arkadaşlar da bize destek olacak. Arkadaşlar, eğer bu gibi hikayelerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı ve videoyu da paylaşmayı unutmayalım sakın.
Evet, sakın unutmayalım.
Tekrardan yeni yeni oyunlarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.